Rüyada semiz ve güçlü bir inek görmek. Eğer rüyanızda semiz, kilolu, güçlü ve kuvvetli bir inek gördüyseniz, güçlü kişilerin size fayda sağlayacağı tabiri yapılır. Bununla birlikte güçlü kişilerin yardımını talep etmek gerektiğine, fakat bu konuda fazla ısrarcı olmamanın önemine işaret edilir. Aslında bu rüyayı gören kişilerin zaten ilahi yardıma mazhar olacakları ve güçlü bir kişi tarafından güzel yerlere getirilecekleri ifade edilir. Rüyada inek sağmak. Bu rüya yeni iş imkanları ve başkasının yardımı anlamlarına gelir. Yani bu rüyayı gören kişilerin yeni iş imkanları ile karşı karşıya geleceğini ve bu süreçte başka insanların yardımı ile teşvik edileceğine delalet eder. Rüyada inek sağdığını gören kişilerin aynı zamanda şan ve şeref kazanarak itibarlı makamlara ve mevkilere geleceği de ifade edilir. Rüyada bir ineğin size doğru gelmesi. Eğer rüyanızda bir ineğin size doğru geldiğini gördüyseniz, bu rüyayı rızkın ve bereketin size akıp gelmesi şeklinde yorumlamanız mümkündür. Rüya tabircileri ve İslam alimleri genel itibariyle ineğin rüya sahibine doğru gelmesini şan ve şöhretin artması, rızkın ve bereketin size doğru akması şeklinde değerlendirir. Fakat İslam alimleri bu rüya ile ilgili şöyle bir detay da aktarırlar. Böyle bir rüya gören kişinin Allah'ın gönderdiği bu güzel müjde karşılığında daima ve içten içe Allah'a yönelmesi, onun emirlerini hiçbir şekilde ihmal etmemesi ve mümkün mertebe İslamiyet'in sınırları çerçevesinde yaşamaya gayret etmesi gerekir. Aslında bu rüya Allah'ın rüya sahibine kendisine yönelmesi gerektiği hususunda gönderdiği etkili bir mesajdır. Rüyada sığır görmek. Rüyada sığır görmenin de mertebenin artması, makam ve mevki kazanmak gibi anlamlara geldiği ifade edilerek rüya sahibinin ileride kazanacağı mertebe ve makamlar ile gururlanmaması gerektiği belirtilir. Bu rüyayı gören kişinin kazanacağı makam ve mevki yoluyla insanlara yardımcı olması halinde aklının hayalinin alamadığı türlü türlü nimetlere kavuşturulacağı belirtilir.
Rüyada inek sürüsü görmek. Bir kişi rüyasında birden fazla inek gördüyse o kişinin rızkı ve bereketi artacak demektir. Fakat bir kişinin birkaç inek değil bir sürü görmesi o kişinin göz kamaştıracak makamlara erişeceğinin ve muhteşem kazançlar elde edeceğinin işaretçisidir. Birçok rüya tabircisi bu rüyanın parlak gelecek, yeni iş imkanları, güzel günler gibi müjdeli anlamlar taşıdığını belirterek şunu ifade ederler. Rüyada inek yavrusu görmek. Eğer rüyanızda inek yavrusu gördüyseniz bu rüyanın hem kız evlat hem de az kazanç ve itibar kaybı anlamlarına geldiğini bilmelisiniz. Yani inek yavrusu görmenin ilerleyen süreçte bir kız evlat sahibi olabileceğinize delalet etmesi mümkün olduğu gibi şan ve şöhret kaybı ve itibar yitimi gibi anlamlara delalet etmesi de mümkündür. Rüyada inek kesmek. Rüyasında inek kesen insanların şöhret ve ün sahibi olmak gibi güzel makamlara gelerek insanlar nazarında itibar kazanacağı ve birçok insana bu vesile ile yardımcı olacağı ifade edilir. Yani inek kestiğini gören kişinin güzelliklerle dolu bir hayata yelken açacağı ve eski sıkıntılarını tamamen geride bırakacağı ifade edilir. Bu rüyanın mesajı şöyledir. İnsanlar nazarında itibar kazanmak, güzel makamlara gelmek, hayırlı rızıklara vesile olmak ve güzel bir yaşam geçirmek istiyorsan bu ilahi uyarıyı dikkate alarak Allah'ın yoluna yönelmeli ve onun isteklerine boyun eğmelisin.